Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle şeytanın konuşması. İbn Abbas Hazretleri radıyallahu anh'dan naklen Muaz bin Cebel rivayet ediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdik. Ensardan birinin evine toplanmıştık. Tam bir cemaat olmuştuk. Ev sahibi, içeridekiler eve girmem için bana izin verir misiniz? Benim sizden bir dileğim var. Görülecek bir işim var. Bunun üzerine herkes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzüne bakmaya başladı. Orada her zaman büyük oydu. İzin ondan çıkacaktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duruma vakıf oldu ve bu seslenen kimdir bilir misiniz? Buyurdu. Biz hep birden şöyle dedik. En iyi bilen Allah ve Resulüdür. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o lain, iblistir, şeytandır. Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Buyurunca hemen Hazreti Ömer, Ya Resulullah, bana izin veriniz, onu öldüreyim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu izni vermedi. Şöyle buyurdu. Dur ya Ömer, bilmiyor musun ki ona belli bir vakte kadar mühlet verilmiştir. Öldürmeyi bırak. Sonra şöyle buyurdu. Kapıyı ona açın gelsin. O buraya gelmek için emir almıştır. Diyeceklerini anlamaya çalışınız. Size anlatacaklarını iyi dinleyiniz. Bundan sonrasını ondan dinleyelim. Yani raviden şöyle anlattı. Kapıyı ona açtılar. İçeri girdi ve bize göründü. Bir de baktık ki şekli şu bir ihtiyar şaşı, aynı zamanda köse, çenesinde altı veya yedi kadar kıl sallanıyor. At kılı gibi. Gözleri yukarı doğru açılmış, kafası büyük bir fil kafası gibi, dudakları da bir manda dudağına benziyordu. Sonra şöyle bir selam verdi. Selam sana ya Muhammed. Selam size ey cemaati Müslümin. Onun bu selamına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu mukabelede bulundu. Selam Allah'ındır ya lain. Sonra ona şöyle buyurdu. Bir iş için geldiğini duydum. Nedir o iş? Şeytan şöyle anlattı.
Benim buraya gelişim kendi arzumla olmadı. Mecburen geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu. Nedir o mecburiyet? Şeytan anlattı. İzzet sahibi Rabbinin katında bana bir melek geldi ve dedi ki, Allahu Teala sana emir veriyor. Muhammed'e gideceksin ama düşük ve zelil bir halde tevazu ile ona gideceksin ve Adem oğullarını nasıl kandırdığını anlatacaksın. Onları nasıl aldattığını söyleyeceksin. Bir bir ona, sonra o ne sorarsa doğrusunu söyleyeceksin. Sonra Allahu Teala buyurdu ki, söylediklerine bir yalan katarsan, doğruyu söylemezsen seni kül ederim, rüzgar savurur, düşmanların önünde seni rüsvah ederim. İşte böyle ya Muhammed. O emir üzerine sana geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bana sorduklarına doğru cevap vermezsem düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle sordu. Madem ki sözlerinde doğru olacaksın, o halde bana anlat. Halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Şeytan şu cevabı verdi. Sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha başka sevmediğim kimse yoktur. Sonra senin gibi kim olabilir ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu. Benden sonra en çok kimlere buğzlusun ve sevmezsin? Müttaki bir gence ki varlığını Allah yoluna vermiştir. Bundan sonra sual cevap aşağıdaki şekilde devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu. Şeytan anlattı. Sonra kimi sevmezsin? Kendisini sabırlı bildiğim şüpheli işlerden sakınan alimi. Sonra sabırlı olan bir fakiri ki ihtiyacını hiç kimseye anlatmaz. Halinden şikayet etmez. Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nereden bilirsin? Ya Muhammed, ihtiyacını kendi gibi birine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine üç gün üst üste açarsa, anlatırsa Allah onu sabredenlerden saymaz. Sabırlı kimselerin işi buna benzemez. Hasıl onun sabrını halinden, tavrından ve şikayet etmeyisinden anlarım. Sonra kim? Şükreden zengin. Peki ama o zenginin şükreden olduğunu nereden anlarsın? Onu görürsen ki helal yoldan alıyor ve mahaline harcıyor, bilirim ki o şükreden bir zengindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu defa mevzuyu değiştirdi ve ona başka bir sual sordu. Peki ümmetimin namaza kalkınca senin halin nice olur? Ya Muhammed, beni bir sıtma tutar, titrerim. Neden böyle olursun ya lain? Çünkü bir kul Allah için secde ederse bir derece yükselir. Peki ya oruç tuttukları zaman nasıl olursun? O zaman bağlanırım ta onlar iftar edinceye kadar. Peki ya hac yaptıkları zaman nasıl olursun? O zaman da çıldırırım. Peki ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun? O zaman da eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm. Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır? Ha işte o zaman halim pek yaman olur. Sanki sadaka veren bir testere alır eline ve beni ikiye böler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sebeplerini sordu. Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin ya Ebu Bürre? Bunun üzerine iblis onu da anlatayım dedikten sonra anlatmaya başladı. Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Şöyle ki Allahu Teala sadaka verenin malını bereket ihsan eyler. O sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Allahu Teala onun verdiği sadakayı cehennemle arasında bir perde yapar. Allahu Teala belayı, sıkıntıyı ve ahları ondan def eder. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eshabı hakkında ona bazı sorular sordu. Ebu Bekir için ne dersin? İblis buna şu cevabı verdi. O bana cahiliyet devrinde bile itaat etmedi. İslam'a girdikten sonra nasıl bana itaat eder? Peki Ömer bin Hattab için ne dersin? Allah'a yemin ederim ki her gördüğüm yerde ondan kaçtım. Peki Osman bin Affan için ne dersin? Ondan utanırım hem de çok. Nasıl ki Rahman'ın melekleri de ondan utanırlar. Peki Ali bin Ebu Talib için ne dersin? Ah, onun elinden bir kurtulsam, o kendi başına kalsa, ben kendi başıma kalsam, o beni bıraksa, ben de onu bıraksam ama o beni bırakmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yukarıdaki soruları sorduktan ve şeytanın verdiği cevapları da, cevapları da kısmen bir bitirdikten sonra şöyle buyurdu. Ümmetime saadet ihsan eden, seni de ta belli bir vakte kadar şaki kılan Allah'a hamdolsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o cümlesini duyan lain şöyle dedi.
Heyhat, heyhat, ümmetinin saadeti nerede? Ben o belli vakte kadar diri kaldıkça sen ümmetinin için nasıl ferah duyuyorsun, durursun? Ben onların kan mecralarına girerim, etlerine ve karışırım. Ama onlar benim bu halimi göremez ve bilemezler. Beni yaratan ve baas gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tümünü azdırırım. Cahillerini ve alimlerini, ümmilerini ve okumuşlarını, facirlerini ve abidlerini, hasılı bunların hiçbiri elimden kurtulamaz. Fakat Allah'ın halis kulları, evet bunlar azdıramam. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Sana göre ihlas sahibi muhlis kullar kimlerdir? Bilmez misin ya Muhammed? Bir kimse ki dirhemini ve dinarını sever, o Allah için bir ihlasa sahip değildir. Bir kimseyi görsem ki dirhemini ve dinarını sevmez, övülmekten, methedilmekten hoşlanmaz, bilirim ki o ihlas sahibidir. Hemen onu bırakırım, kaçarım. Bir kul malı övülmeyi sevdiği süre, kalbi de dünya arzularına bağlı kaldığı müddet, o size vasfını yaptığım kimseler arasında bana en çok itaat edendir. Bilmez misin ki mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Bilmez misin ki ya Muhammed, baş olma sevgisi büyük günahların en büyüklerinden arasındadır. Ya Muhammed, bilmez misin benim yetmiş bin tane çocuğum var. Bunların her birini bir başka yere tayin etmişim. Sonra o her çocuğumla birlikte yine yetmiş bin tane şeytan vardır. Onların her bir kısmını ulemaya gönderdim. Bir kısmını gençlere yolladım. Bir kısmını meşayihe saldım. Bir kısmını da ihtiyar kadınlara musallat ettim. Gençlere gelince aramızda hiçbir anlaşmazlık yoktur. Onlarla gayet iyi geçiniriz. Çocuklara gelince onlarla da bizimkiler istedikleri gibi birlikte oynarlar. Bizimkilerin bir kısmını da abidlerin başına dert ettim. Bir kısmını da zahitlerin. Onlar bunların yanına girer, halden hale sokarlar. Bir tepeden diğerine hep dolaştırıp dururlar. Öyle bir hal alırlar ki başlarlar sebeplerden herhangi birini sövmeye. İşte böylece onlardan ihlası alırım. Onlar bu halleri ile yaptıkları ibadeti ihlassız yaparlar. Gayri ama bu hallerinin farkında olamazlar. İblis bundan sonra anlattığı bir rahibin hikayesini anlatmaya geçti ve şöyle dedi.
Bilmez misin ya Muhammed, rahip Barsisi tam yetmiş yıl ihlas ile Allah'a ibadet etti. Bu ibadetlerinin sonunda ona öyle bir hal ihlas edilmişti ki her dua ettiği hasta duası bereketiyle şifayap oluyordu. Onun peşini takılıp hiç bırakmadım. Zina etti, katil oldu, sonunda da küfre girdi. Bu o kimsedir ki Allahu Teala aziz kitabında onu şöyle anlatır. Şeytanın hali gibidir ki o insana kafir ol dedi, vaktaki o kafir oldu. Bu defada ona şöyle dedi: ben senden uzağım, ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. İblis bundan sonra bazı kötü huylar üzerinde durdu ve onların her birinden nasıl istifade ettiğini anlattı. Yalan. Bilmez misin ya Muhammed, yalan bendendir ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o da benim sevgilimdir. Bilmez misin ya Muhammed, ben Adem oğlu Havva'ya yalan yere Allah'ın adına ant içtim. Muhakkak ben sizi nasihat ediyorum dedim. Bunun yaparım. Çünkü yalan yere yemin gönlümün eğlencesidir. Gıybet, goğuculuk, gıybet ve goğuculuğu gelince onlar da benim meyvelerim ve şenliğimdir. Nikah üzerine yemin etmek, her kim talak üzerine yemin ederse günahkar olacağından endişe edilir. İsterse bir defa olsun, isterse doğru bir şey üzerine olsun. Her kim talakı ağzına alırsa bu hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haram olur. Onlar bu halleri ile kıyamete kadar meydana getirecekleri çocuklar da hep zina çocuğu olur. Ağzına alınan o talak kelimesi yüzünden hepsi cehenneme girer. Namaz. Ya Muhammed, namazlarını tehir edene gelince onu da anlatayım. O her ne zamanki namaza kalkmak ister tutarım, onu vesvese veririm. Derim ki henüz vakti var, sen de meşgulsun, hele şimdilik işine bak, sonra kılarsın. Böylece o vaktinin dışında namazını kılar ve bu sebepten onun kıldığı namazı yüzüne atılır. Şayet o kimse beni mağlup ederse ona insan şeytanlarından birini yollarım. Böylece onu vaktinde namaz kılmaktan alıkoyarım. O bundan da beni mağlup ederse bu sefer onun hesabını namazda görmeye bakarım. O namazının içinde iken sağa sola bak derim. O da bakar. O ki öyle yaptı, yüzüne okşar, alnından öperim. Bundan sonra ona sen ebedi yaramaz bir iş yaptın derim ve böylece onun huzurunu bozarım.
Sen de bilirsin ki ya Muhammed, her kim namazda sağa ve sola çokça bakarsa Allah onun namazını kabul etmez. Yüzüne atar. Bundan da ona mağlup olursam yalnız başına namaz kıldığı zaman yanına giderim ve ona çabuk çabuk kılmasını emrederim. O da başlar namazını çabuk kılmaya. Tıpkı horozun gagasıyla yerden bir şeyler topladığı gibi. Bu işi ona yaptırmakta da başarı kazanamazsam bu sefer cemaatle namaz kılarken onun yanına varırım. Orada bunu, onun başına bir gem takarım. Başını imamdan evvel secdeden ve rükûdan kaldırırım. İmamdan evvel de secde ve rükû yaptırırım. İşte o böyle yaptığı için kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. O kimse bunda da beni yenerse bu defa ona namazda parmaklarını çıtırdatmasını emrederim. Böylece o beni tesbih edenlerden olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle iblisin konuşması bu şekilde geçmiştir. Rabbim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılan ihlaslı kullarından eylesin. Şeytanın her türlü delile ve deselelerin tuzaklarından bizleri mahfuz ve muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizlere özel ihsanda yardımda bulunsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Rabbim bizi şeytanlaşmışların ve şeytanların şerrinden emin eylesin. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Allah rızası için Rızayı Teala'l Fatiha.